Mustafa Usta sigara sarma makinelerinden yeni bir sigara sarma makinesi daha. 12 volt tezgahlı modelimiz ister tam otomatik ister manuel olarak kullanabilirsiniz. Bu makinemiz tam otomatik makine olum isterseniz ince filtre isterseniz kalın filtre sarabilirsiniz. İnce ya da kalın modellerimizden birini seçmeniz yeterlidir. Tek tütünü Adıyaman tütünü ayırt etmeden son derece kaliteli sarım yapar. Siparişlerinizi video altında bulunan telefon numarasından verebilirsiniz. Daha yeni videolarımız için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mustafa Usta sigara sarma makinelerinden yeni bir sigara sarma makinesi daha. 12 volt tezgahlı modelimiz ister tam otomatik ister manuel olarak kullanabilirsiniz. Bu makinemiz tam otomatik makine olum isterseniz ince filtre isterseniz kalın filtre sarabilirsiniz. İnce ya da kalın modellerimizden birini seçmeniz yeterlidir. Tek tütünü Adıyaman tütünü ayırt etmeden son derece kaliteli sarım yapar. Siparişlerinizi video altında bulunan telefon numarasından verebilirsiniz. Daha yeni videolarımız için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.